Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde Palo Alto'nun popüler iki sertifikasından bahsedeceğiz. İlki Network Security Administrator. Genellikle Palo Alto'nun bu iki sertifikasını IT uzmanları tercih eder. Siz de ilk olarak Network Security Administrator sertifikanızı alabilirsiniz. Ardından Network Security Engineer sertifikanızı alabilirsiniz. Bu sertifika sınavlarında çıkacak soru yüzdelerini de buraya yazdım. %22 Palo Alto Network Security Operation Platform Core Components ile alakalı sorular çıkacakmış. İkinci olarak Simply Passing Traffic ile ilgili %24 oranında sorular çıkıyormuş. Traffic Visibility diyor. %20 oranında Traffic Visibility ile ilgili sorular çıkacakmış. %18 oranında Securing Traffic, %18 oranında User yönetimi ile ilgili sorular çıkacağını burada gösteriyor arkadaşlar. Network Security Administrator sınavında 90 dakika süreniz var. 50 soru çıkıyor toplamda. Çok seçmeli, çok cevaplı sorular var. Ve bir de senaryo veriyor. Bu senaryo üzerinden size sorular soruyor. Aynı şekilde ikinci sınavda ise, yani Security Engineer sınavında ise 80 dakika süreniz var. 75 soru soruyor. Burada da sınavın içeriğinde neler olacağını yazdım arkadaşlar. Sınava da Pearson VUE'den giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen Pearson VUE'nin sayfasına da gidelim. Oradan da bakalım. Pearson VUE'nin Palo Alto sayfasına geldiğinizde burada istediğiniz sınavı alabilirsiniz. Administrator sınavı var. Bir de Engineer sınavları var. Security Engineer ve Security Administrator en popüler olan iki sertifika bu arkadaşlar. Bir de Cloud Security Engineer var ve Security Automation Engineer sertifikaları var. Bu iki sertifikaları aldıktan sonra Palo Alto üzerine daha da uzmanlaşmak isterseniz bu sertifikaları da alabilirsiniz. Palo Alto sertifikaları kısaca böyle arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane popüler sertifikası var. Network Security Administrator ve Network Security Engineer. Bu iki sertifikayı sınavlarına çalışarak alabilirsiniz. Bu eğitim de sizin bu sınavları geçmenize yardımcı olacaktır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.